Merhaba dostlar, ben Ozan. Biliyorsunuz Kasım ayındayız. O yüzden bu ay indirimler de olduğu için bu tarz en iyi cihazlar videoları daha sık gelecek. Bu videoda sizlerle beraber şu anda piyasayı yeni çıkan ve fiyatı daha alınabilir konuma gelen cihazlara düşündüğümde hepsini derleyip toparladığım zaman şu anda alınabilecek en iyi Samsung telefonları birlikte inceleyeceğiz. Baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Benim almayacağım, önermediğim hiçbir telefon bu listede olmayacak. Burada Samsung tarafında en iyi 5 telefondan bahsedeceğim. Bunların dışında ayrıyeten iki cihaz var. Özellikle biri fiyatına oranla, diğeri de büyük ekran isteyenler için iyi bir alternatif. Ve sizce bu serinin devamı hem diğer markalar hem de laptoplar için gelsin mi? Gelsin diyorsam videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bu telefonların hepsinin en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Şimdi en iyi 5 telefon dışında özellikle öğrenciler için 10.000 TL altı bütçe ile alınabilecek en mantıklı telefon Galaxy M34'ü görüyoruz. Telefonumuzun kutusundan kendisi ve Type-C şarj kablosu çıkıyor. Tasarım olarak ilk izlenim açısından uygun fiyatlı bir telefon olduğunu rahatlıkla hissettiriyor. Kameralar herhangi bir modül olmadan direkt olarak arka kapağa yerleştirilmiş. Genel olarak da sade bir telefonla karşı karşıyayız. Bu koyu mavi rengiyle de parmak izini gösteren bir cihaz. 8.8 mm kalınlık, 208 gramlık ağırlığıyla ekran tarafında 6.5 inç Super AMOLED, Full HD Plus ve 120 Hz'lik bir tazelemeyi görüyoruz. Note 12 Pro 5G gibi orta segment cihazlarda gördüğümüz HDR10, Dolby Vision gibi destekler bu ekranda yok. Ama panel kalitesi ve çözünürlük yeterli seviyede. 1000 nit maksimum parlaklığı. Dışarıda güneşli ortamlarda da görme açısından hiçbir zorluk yaşamazken 50 megapiksellik ana kameramız f1.8 ve OIS desteğine sahip. 8 megapiksel ultra geniş ve hiç koyulmasa daha iyi olurdu diyebileceğim 2 megapiksellik makro kameramız var. Fotoğraf çekim kalitesinde ışık yeterli ise ortalama sonuçlar ortaya çıkartıyor. 8000 TL'ye bulunabilen Galaxy A24 ile fotoğraf çekim kalitesi olarak çok bir farkı yok. Ön tarafta da 13 megapiksel ve Full HD 30 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K 30 ve Full HD 60 FPS çekimler yapabiliyoruz. M34'te Galaxy A33'te de gördüğümüz Samsung'un kendi üretimi olan Exynos 1280 Yonga seti kullanılmış. 6 GB RAM, 128 GB depolamayla da beraber geliyor. Oyunlarda PUBG'de en fazla HD grafikleri destekliyor ve yalnızca 30 FPS'te oynayabiliyoruz. Grafikleri düşürdüğümüzde de FPS'te herhangi bir artış olmuyor. 6000 mAh batarya 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 5, Bluetooth 5.4'ü görürken Mono yani tek bir hoparlör kullanılmış. Şimdi bence 10.000 bandında bir bütçeyle alınabilecek en uygun fiyatlı en mantıklı telefon Galaxy A35'i görüyoruz. Geçtiğimiz sene gördüğümüz A54 ile A34 arasındaki tasarım farkı artık yok. Hem ekran kısmı hem de arka taraftan birebir tasarımlarla karşılaşıyoruz ve A30 serisinde yıllardır kurtulamadığımız damla çentik ve kalın çene yapısı artık yok. Delik çentikle beraber tam bir orta segment havası yakalanmış. 6.6 inç Super AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazeleme ve 1000 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Fakat görsel deneyim, renk dengesi, kontrast oranı yönünde yine çok başarılı bir ekranla karşı karşıyayız. Aslında günlük kullanım, arayüz performansı, uygulama açılışlarında 5 nanometrelik bu işlemcimiz çok da fazla ısınmıyor. Fakat Exynos 1380 oyun için çok uyumlu bir işlemci değil. Normalde 60 FPS potansiyeli olsa da pek çok oyunda kısıtlamaya gidiyor ve 30-40 FPS bandında bir deneyim alabiliyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel f1.8 ve OIS desteğine sahip. Burada ana kameralar A55 ile tamamen aynı. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız var. Ön tarafta da 13 megapiksel ve 4K 30 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da 4K 30 FPS'te OIS ile beraber güzel çekimler yapabileceğiz. Genel kamera performansı A34'ten net şekilde önde. 5000 mAh batarya, 25 Watt hızlı şarj desteğini görürken kutu içeriğinden yine bir adaptör çıkmayacak. Stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Yazılımda da Android 14 ve One UI 6.1 ile birlikte geliyor ve 4 yıl Android, 5 yıl güvenlik güncellemesi yine bu cihazın en önemli artılarından. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 ve 5G desteğini görürken IP67 ile 1.5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. İkinci sırada bütçeyi çok yukarılara çıkarmadan her anlamda amiral gemisi deneyimini uygun fiyata almak istiyorsak ikinci nesil S21 FE'yi görüyoruz. Tasarımsal açıdan S21'e oldukça benzeyen ve premium bir cihaza karşılaşıyoruz. Burada alüminyum bir yapıya yer verilmiş, 7.9 mm kalınlık ve 177 gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla da gayet hafif bir cihaz ve ekran kısmında da kesinlikle üst seviyede. 6.4 inç dinamik AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 401 ppi piksel yoğunluğuna sahip. 120 Hz tazeleme, HDR10 Plus gibi üst seviye teknolojileri de bu ekranda görüyoruz. Ve ikinci nesil S21 FE'yi ilk versiyondan ayıran en önemli fark kesinlikle donanım. Burada Snapdragon 888'i görüyoruz ve bu fiyat bandında X6 Pro dışında en güçlü işlemci diyebilirim. 8 GB RAM ve 128 GB depolama ile gelirken oyunlarda 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyor. Kamera kısmında ana kamera ve ultra geniş açı 12 megapiksel. Ana kamera f1.8 ve optik imaj sabitleyici ile gelirken f2.2 ultra geniş açı kameramız da var ve 8 megapiksellik makro kamerayı da görüyoruz.
Ön tarafta da 32 megapiksel ve 4K 30 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K'da gayet stabil, pürüzsüz videolar çekebiliyoruz. Batarya kısmında 4500 mAh'lik batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ama kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Android 13 ve One UI 6.1 ile gelirken 2 yıl daha güncellemeleri alacak. 3. sırada 20.000'den 30.000'e kadar kamerası, performansı ve ekran kalitesiyle en dengeli telefon S24 FE'yi görüyoruz. Tasarımsal açıdan S24 FE'ye baktığımda ilk dikkat çeken nokta daha büyük ve daha ince bir telefonla karşılaşıyoruz. Burada kasa yapısı, kenar çerçeveleri daha keskin hatlarla geliyor. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum. Çerçeveler S23 FE'ye oranla inceltilmiş durumda. 6.7 inç dinamik AMOLED, 2x panel, Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazelemeyi görüyoruz. Bunun dışında HDR10 Plus, DCI-P3 renk uzayı, 5 milyona bir kontrast oranı gibi bir ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojiler S24 FE'ye konumlandırılmış. Samsung'un kendi üretimi olan Exynos serisinde benim en beğendiğim işlemcilerden Exynos 2400'ün E versiyonunu görüyoruz. Bu işlemci S24 ve S24 Plus'ta gördüğümüz 2400'ün %10 civarı kısılmış hali. Fakat buradaki işlemci Snapdragon 8 Gen 2 ile başa baş diyebilirim. PUBG'de düşük ayarlar 90 FPS, en yüksek ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz. 8 GB RAM, 128, 256 ve 512 GB'lık 3 farklı depolama ile geliyor. Kamera kısmında arkada üçlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız 50 megapiksel f1.8 OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel f2.2 ultra geniş. Üçüncü kamera olarak da 8 megapiksellik f2.4 3x optik zoom yapabilen telefoto kamerasına yer verilmiş. Ön tarafta da 10 megapiksellik 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 8K 30 ve 4K 60 FPS OIS destekli videolar çekebiliyoruz. 4700 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarjla beraber geliyor. Kutu içeriğinden her zamanki gibi telefonumuz ve Type-C şarj kablosu dışında bir şey çıkmıyor. Dördüncü sırada malzeme kalitesi, kamera performansı, ekran kalitesiyle tam olarak bir amiral gemisi istiyorum ama bütçeyi de çok zorlamadan alabileceğim en mantıklı telefon ne dediğinizde bu noktada düşen fiyatıyla beraber S23'e çok yakın olmasıyla S24 benim kesinlikle favorim. Tek elle uzun süreler kullansak da elimizi yoran bir cihaz değil. Bu noktada kompakt amiral gemisi olmasının avantajını kesinlikle hissediyoruz. Ekran tarafında da çerçeveler daha ince. 6.2 inç dinamik AMOLED, Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz adaptif bir yenileme ile geliyor. Yani ekranı kullanırken kullandığımız uygulamaya, yaptığımız işe göre ekran tazeleme hızını otomatik olarak ayarlıyor ve herkesin kafasındaki soru işareti işlemcisi. S24 Ultra'da 8 Gen 3 varken S24'te Samsung'la AMD'nin ortak üretimi Exynos 2400'ü görüyoruz. Bu video deneyim üzerine olduğu için teknik detaylara girmeyeceğim. S23 ile performans anlamında oyun tarafında veya günlük kullanımda bir fark var mı derseniz açıkçası son kullanıcı gözünden hissedilebilecek çok bir fark yok. Kamera tarafında ana kameramız 50 megapiksel ve f1.8 diyaframa sahip. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamerada 10 megapiksel telefoto kamerası. Ön tarafta da 12 megapiksellik 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Fotoğraflarda halen genel renk dengesi biraz fazla canlı. Fakat iPhone 15 dışında diğer rakipleriyle kıyasladığımda S24 fiyatının zirvesinde. 4000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarjla birlikte geliyor. Yine kutudan herhangi bir adaptör çıkmıyor. Ve favorim olan son Samsung telefona geçmeden burada S24 Plus'tan da bahsetmem gerekiyor. Eğer ben S24 alacaktım ama büyük ekran benim için birinci öncelik diyorsan S24 Plus bu noktada mantıklı. S24'le ne malzeme kalitesi, ne kamera, ne de tasarımsal açıdan hiçbir farkı yok. Burada iki fark var: ekran ve batarya. 6.7 inç dinamik AMOLED 2X paneli burada da görüyoruz. QHD Plus gerçekten yüksek bir çözünürlük burada kullanılmış. Buna bağlı bu ekran 513 ppi piksel yoğunluğuna sahip. HDR10 Plus, DCI-P3 renk uzayı gibi üst düzey teknolojilerle beraber geliyor ve 2600 nit maksimum parlaklığa sahip. Kameralar S24 ile birebir aynı. 4900 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Şu anda 36.000 bandındaki fiyatıyla mantıklı bir cihaz ama ben tek elle kullanım kolaylığı, küçük yapısıyla S24'ü daha çok seviyorum. Ve 5. sırada amiral gemisi cihazlar içinde düşündüğümde benim de favorim S24 Ultra. Çerçeveler iyice keskin hale gelmiş. Titanyum bir kasayla gelirken arka kapakta da ön tarafta da düz bir camla karşılaşıyoruz. Kavisli cam yerine düz cam dayanıklılığı da artıran bir detay. 8.6 mm kalınlık ve 232 gramlık bir ağırlığı görürken 6.8 inç dinamik AMOLED QHD Plus çözünürlüğün yanında S23 Ultra'da parlaklık 1750 nitken S24 Ultra'da 2600 nite çıkmış durumda. 120 Hz tazeleme, HDR10 Plus desteği ve 2600 nitlik maksimum parlaklığı görebiliyoruz. Snapdragon 8 Gen 3. Fakat bu diğer telefonlarda görmediğimiz 8 Gen 3'ün S24 Ultra'ya özel modeli 12 GB'lık RAM'de eşlik ediyor. UFS 4.0, 256, 512 ve 1 TB seçenekler varken Vapor Chamber yani buhar çemberi soğutma sistemi de S24 Ultra'da kullanılmış. 200 megapiksel ana kameramız f1.7 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş. Üçüncü kamerada 10 megapiksel OIS destekli yardımcı telefoto iken dördüncü kameramız 50 megapiksel ve 5x optik zoom yapabilen yine OIS destekli bir kamera burada kullanılmış. Ön Tarafta da yine 12 megapiksel ve 4K 60 FPS kameramız var. 5000 mAh batarya, 45 Watt hızlı şarj desteğini görürken kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, 5G ve NFC'yi görürken stereo Dolby Atmos hoparlörlerde tabii ki S24 Ultra'da var. Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani hangisini alayım dediğinizde eğer bütçem kısıtlı veya telefonla çok işim yok, ben telefona çok fazla para vermek istemiyorum diyorsan Galaxy M34 10.000 TL altı bir bütçe ile alınabilecek en dengeli telefon diyebilirim. Özellikle iyi bir ekran isteyip bataryası da beni 2 gün götürsün diyorsan gayet mantıklı bir tercih. Evet, ilk çıktığı zamanlarda incelemesini yapmıştım. O zamanki fiyatlarla önermiyordum çünkü 10.000 liranın üstündeydi. O dönemin A34'ü ile aynı fiyatlarda satıldığından mantıklı değildi. Ama şu anki indirimlerle gerçekten önerebileceğim bir telefon. Fakat benim listemde en iyi 5 Samsung telefon içinde değil. Onu liste dışında alternatif olarak sayabilirsiniz. Çünkü ben genel deneyimi düşündüğümde uygun fiyatlı ve uzun ömürlü bir telefon alacaksak bence A35'in altına düşmeye gerek yok. 4 yıllık güncelleme desteği ve özellikle donanım tarafında çok daha mantıklı bir telefon. Bütçem 20.000'in altında ama 15.000'den yüksek. Bu fiyatlarda en mantıklı telefon S21 FE. A55'ten hem kamera hem de performans olarak öne çıkıyor. Eğer bütçem 20.000 ile 30.000 bandındaysa da S23 FE'nin fiyatları yükseldi ve donanım olarak da S24 FE ile ciddi farklar var. Açıkçası S24 Plus'a yakın bir telefon ve fiyatı gerçekten uygun. Yani orta üst segment bir cihaz değil, direkt olarak amiral gemisi diyebilirim. Ve 128 değil de bence 256 GB'a zorlayabiliyorsak 256 GB'lık modeli almak çok daha mantıklı. Ama kompakt yapısı, tek elle kullanım kolaylığı ve genel anlamıyla bana batarya problemi de yaşatmayan S24 benim kesinlikle favorim. Büyük ekran seviyorsanız S24 Plus da aynı oranda mantıklı bir cihaz. Fakat ben S24'ü küçük olmasıyla daha çok seviyorum. Ama her yönüyle eksiksiz bir amiral gemisi istiyorsak şu anki piyasada güncel olarak fiyatını en çok hak eden telefonlardan en tepe amiral gemisi kesinlikle S24 Ultra ve şu an fiyat avantajıyla S23 Ultra'ya 50.000 vermekten daha mantıklı. S23 Ultra ile aradaki farka kesinlikle değecek bir telefon ve açıkçası listeye genel anlamıyla baktığımda bu piyasada fiyatını oranla alım gücümüzü ve deneyimiyle düşündüğümde Samsung tarafında alınabilecek en iyi telefonlar bunlardı. Bu cihazlar dışında bence başka bir telefona da bakmayın. Bu telefonların hepsinin de en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve sizce bu serinin devamı gelsin mi? Gelsin diyorsam videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli ve aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.